Cümleten selamun aleyküm. Şimdi ilk çektiğimiz videonun altına birkaç soru geldi. O sorular hakkında bir video çekeceğim inşallah. Yine tekrardan soru cevap videosu olacak. Çok fazla uzatmadan direkt sorulara başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşımızın birisi sormuş, biz kendi kendimize konuşarak algılarımızı değiştirebilir miyiz? Hani bir önceki videoda algı hakkında konuştuk ya. Şimdi bu algılar nasıl değişebilir? Yaşadığımız o anı nasıl değişebilir? Yani yaşadığımız anıdaki e, hissettiğimiz duygular, o an fark ettiğimiz e, hadisenin bizde oluşturduğu bu sıkıntıları nasıl değiştirebiliriz e, diye sormak istedi. Şimdi algı, siz kendi kendinize konuşarak size kendiniz, kendi kendinize telkin verebilirsiniz tabii. Yalnız bilinçaltına telkin verdiğinizde bilinçaltı nasıl çalışır? Bunu da anlamak gerekir. Hani daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Zihin ve bilinçaltı diye iki tane video çekmiştim. İsterseniz o videoları bir izleyin ve bilinçaltı ne gibi telkinlerde anlayabilir, hangi telkinleri anlar, neleri anlayamaz diye bir araştırın isterseniz. Çünkü şunu söyleyeyim, bilinçaltı olumsuz kelimeleri anlayamaz. Yani şöyle bir cümle kurduğunuzda yemek yemek tehlikeli değildir. Yemek yemek tehlikeli değildir dediğiniz zaman bu bilinçaltı tehlikeli değildir kısmını algılayamaz. Onu tehlikelidir diye algılar. Sadece olumlu telkinler vermeniz gerekiyor kendinize. Yani ben yemek yerken güvendeyim. Yemek yemek çok basit. Yemek yediğim zaman e, kolaylıkla yiyebiliyorum gibi kendinize böyle cümleler kağıda yazarak not alırsınız. Ondan sonra yemek yemeden beş on dakika önce bu telkinleri kendi kendinize söyleyebilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Yani farklı farklı yöntemler var. Ama kendinize böyle telkin vermek istiyorsanız size en kolay gelecek olan bu yöntemse, telkin vermekse, yemek yemeden beş on dakika önce bu tel-, not aldığınız telkinleri, bunları bir deneyin. yedi gün boyunca her yemekten önce bu telkinleri kendinize verdikten sonra yemek yerseniz bir şeylerin değiştiğini fark edeceksiniz. Yalnız şunu da anlatayım. Şimdi hani bu konular iyice derinleşmiş konular oluyor. Telkin nasıl verilir? Ee, ne gibi bir duygusal durumda olmanız gerekir? Rahatlamış olmanız gerekiyor. Yani şimdi yemek yiyeceğim endişesiyle kendinizi o endişeye kaptırıp e, yemek yemek çok güvenlidir. E, böyle hızlı hızlı böyle yaparsanız bilinçaltı bunu çok fazla algılayamaz. Çünkü zaten bir kaygı durumunda, yani bir korkusu var. Şu an endişeli bir durumdasınız. Bilinçaltına belki erişemeyebilirsiniz. Yani telkinleriniz gitmez. Şimdi onu telkinlerin güzel manada bilinçaltına gidebilmesi için bu telkinleri vermeden önce güzel bir nefes egzersizi yapın.
Yani o duygudan çıkın ilk başta. Yemek yiyeceğim. Birazdan on on beş dakika sonra yemek yiyeceğim duygusundan bir çıkın. O korkudan çıkın. E, nefes egzersizi yapın. Onun videosu var. Bir beş on dakika önce kendinizi rahatlatın. Bir fark edin, duygu durumunuz değişti. Çok huzurlu bir duygu durumuna geçtikten sonra telkinlerinizi yaparsanız bilinçaltına Allah'ın izniyle daha iyi, e, nüfuz eder. Şimdi bu telkin yöntemi, hani farklı farklı yöntemler var diyoruz. Bakın, algınızı değiştirebilmeniz için. Yani N L P, E F T, ondan sonra hipnozlar var. Hani değişik değişik yöntemler var. Telkin diye sorduğunuz için ben size böyle açıklamak istedim. Siz yazmışsınız gibi gibi de, e, A S M R videoları izliyorum. O zaman yemeğim daha da kolaylaşıyor. Şimdi orada bir takım işte algı. Bakın A S M R videoları zaten insanda otomatikmen bir rahatlatma mekanizmasını devreye sokar. O yüzden bu A S M R, A S M R videoları çok yaygınlaştı. Direkt oradaki o sessizlik, o yanında ısırması, çiğnemesinin sesi, sessiz sessiz konuşmaları bilinçaltında bir şeyleri uyandırdığını keşfetmişler. O yüzden bunu da devam ettiren kişiler çok büyük kitlelere ulaştı. YouTube'da, e, çok izlenen videolar var. Yani, e, ister masaj videoları olsun, sessiz sessiz mas-, masaj yapıldığında insan nasıl rahatlar, yağmur sesi gibi, ondan sonra yemek yeme, sürekli video, videoda sadece yemek yiyen insanlar var ve bunlar izleniliyor. Bunlar bilinçaltında bir rahatlatma mekanizması oluşturuyor. Bu da sizi rahatlattığı için yemek yemek, e, o duygu durumundan biraz uzaklaştığınız için, korkudan uzaklaşıyorsunuz, rahatlığa geçtiğiniz için yemek yemeniz de size kolaylık sağlıyor demek ki. Ama en güzeli, e, bu kolaylığın içinde bir de o algınızın da değiştirebilmeniz. Hani sürekli sadece A S M R videoları izleyerek yemek yeme alışkanlığı edinmek istemiyoruz. Yani yanımızda telefon, tablet, televizyon olmadan da başka bir ortama girdiğimizde de rahat rahat yemek yemek istiyoruz. O yüzden sadece videolarla olmaması gerekiyor. <clears throat> Tam yutamadığım zaman su içiyorum yazmışsınız bir de tekrardan. İşte bunu yaptığınız zaman, bu bir, iki, üç yaptığınız zaman en sonunda da yazmışsınız. Yanımda su taşıyorum artık ve beş altı senedir sürüyor. İşte bu alışkanlık haline geliyor. Şimdi şöyle düşünün. Yeni doğmuş bir bebeği düşünün. Her ağladığında ağzına emzik verilir veya e, emzirilir. Değil mi? Süt verilir. Bu bebek artık ne anlar? Zamanla der ki ben emziği alabilmem için, süt alabilmem için ağlamam gerekiyor. Karnımın acıktığını ben ağlayarak belirtmem gerekiyor. Veya biraz daha büyümüş olan çocukları düşünün. İstediğini kabullendirmek için ağlar, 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 bağırır, o etrafı orta, ortalığı yıkar. Ondan sonra annesi babası ona istediğini verirse bu sefer o çocuk o şekilde ne yapmış? Ödüllendirilmiş oluyor. Yani çabası en sonunda ödüllendirilmiş oluyor. O çaba da yanlış bir çaba olsa bile çocuk onu algılamaz, fark etmez. Ben yanlış davranıyorum, benim yaptığım hareketler yanlış diye sorgulamaz. Sonucuna bakar. Der ki ben bunu yaptığım zaman bana istediğim yapılıyor denilir. Bizim bilinçaltımızda böyle işte.
Korku bir an yaşadığımızdan, işte bir travmamızdan dolayı bir korku yaşıyorsak bilinçaltı ondan kurtulmak ister. Yani rahatlamak istiyor bir anda. Siz de nasıl rahatlatırsanız bilinçaltınızı, bilinçaltı artık bundan sonra hep o sürekli o şekilde rahatlamak isteyecektir. Yemek yerken su içtiğiniz zaman böyle bu şekilde rahatlıyorsanız bir dahaki seferde emin olun tekrardan su isteyecektir. Tekrar su isteyecektir, tekrar su isteyecektir. Bu sefer artık öyle bir duruma gelecek ki bilinçaltı artık ben neden baştan beri suyu almıyorum ki? Susuz sofraya oturmayayım artık madem. Hep su olsun yanımda diye artık böyle programlanır ve siz artık sofraya oturmadan suyu koyarsınız. Ondan sonra yemeği koyarsınız. Sonra yanınızda hep bir su bulundurursunuz. Tabii ki işte bu suya olan bağımlılık öyle bir büyür ki ondan sonra yarın öbürsü gün yolda yürürken de yanınıza su taşımaya başlayabilirsiniz. Bilinçaltı çünkü der ki ben bu su yanımda olduğu zaman çok rahatım ve çok mutluyum, çok huzurluyum, kendimi güvende hissediyorum. Artık o suya güven duygusu da bağladığı için her tarafta yanında su bulundurmanızı isteyebilir. Dışarı çıktığınızda, dolmuşla bir yere gittiğinizde, otobüse bindiğinizde her tarafta su ister. Ve bir gün siz suyu unutursunuz. O suyu o gün unuttunuz, çok mutluydunuz, huzurluydunuz, farklı bir şeylerle aklınız dalmış gitmiş ve suyu unutmuşsunuz. Bu sefer de dolmuşta giderken, otobüste giderken bir anda aklınıza su geldi. Ne olur? Su yok. Hani belki otobüste istersin memurdan, şeyden, yardımcı, şoför yardımcısına istersin, getirir senin yanına. Ama diyelim dolmuştasın. Dolmuşta gidiyorsun, hiçbir yerde de su yok. Ve orada da o yirmi otuz kişi var. Bir anda suyun olmadığını hissediyorsun. Bu sefer ne olacaktır? Tabii ki insan korku yaşayacaktır. Neden? Çünkü en çok güvendiği, yanında hep getirdiği arkadaşı yanında yok bu sefer. Çünkü siz ona güvenmeye başlamıştınız. Böyle başladınız. Bu sefer orada bir muhtemelen, hani senaryoyu canlandırmayacağım gözünüzde, algılarınız fark değişmesin ama onun yokluğunu hissedeceksiniz. Nasıl hissettiğinizi de kendiniz çok iyi biliyorsunuz. Şimdi başka bir arkadaşımız şunu açıklamış. Gece yatarken acaba düşer miyim diye düşündüm. Sabah kalktığımda mı sonra uyandığımda e, düşmediğimi fark ettim. Yani sanki geceleyin de zihnimiz çalışmaya devam ediyor. Bu çok doğru. Yalnız geceleyin çalışan zihnimiz değil, bilinçaltımız. Yani otonomik sinir sistemimiz dediklerimiz. Otonomik sinir sistemi sürekli çalışması gerekiyor. Çünkü sizin ne kadar nefes alıp vereceğinizi, kalbinizin ne kadar atacağını, ne zaman atacağını, vücudunuzdaki bütün o otomatik sizin hiç düşünmediğiniz zamanda bile çalışan o bütün sistemi hani Allah'ım Rabbim o şekilde yaratmış ki o sürekli onu devam ettiriyor. Sürekli çalışıyor. Otonomik sinir sistemimiz, bilinçaltınız dursa zaten o zaman ölürüz.
Yani o çalışması gerekiyor sürekli. Sürekli çalışması gerekiyor. Çünkü takip etmesi gereken sürekli bir şey var. O bir bekçi gibi düşünün. Şimdi siz uyuduğunuz zaman da o çalışıyor tabii ki. Uyuduğunuz zaman da çalıştığı için tehlikeli bir şeyler olduğu zaman o sizi korur. Çünkü bilinçaltı dediğimiz işte o beyin sürekli çalışır. Şöyle bir şey duymuşsunuzdur belki. Bu çocuklarda test edebilirsiniz. Her zaman test etmeyin ama bir deneyin istiyorsanız. Uyuyan bir çocuğun yanına gidin ve onu izleyin. Bayağı yaklaşın yanına ve onu izlemeye başlayın. Veya yetişkin birisinde de yapabilirsiniz bunu. Ama işte korkma ihtimali var. Hani yapmasanız da güzel aslında ama bir test etmek istiyorsanız edin. Uyuyan bir insanın yanına gidip de orada böyle bir dikilin. Ona bir hani yüzüne bakın. Ee, çok derin uyuyan böyle hani hiç etrafta top patlasa duymayan insanlar değil de biraz daha böyle uykusu hafif olan insanlar genelde başında oturup başında durup ona baktığınızda uyanacaklardır. Çünkü bilinçaltı izlendiğini fark eder. Yanıma birisi geldi. Hele ki korkan insanlar, bazı çocuklar korkarlar, çocuk, küçükler. Hani rüyalar görürler, şey görürler. Böyle uykusu çok hafif olan çocuklar olur. Onların yanına gidip de izlediğiniz zaman o büyük ihtimal yanında birisi var diye korkacak, bilinçaltı ve uyan, uyanacaktır. O yüzden bilinçaltımız gerçekten geceliğin çalışır. Geceliğin uyuduğunuzda duyulan her şeyi duyar. O yüzden tele, hani biz de yapıyoruz ama geceliğin uyurken telefonla uyumamak gerekiyor. Ee, yanında bir şey açayım da öyle uyuyayım dememek gerekiyor. Çünkü bilinçaltı bunu sürekli kaydetmeye devam ediyor ve bu şekilde uyku halindeyken bilinçaltınıza daha da kolay nüfus ediyor bazı şeyler. Siz YouTube'da bir video açarsınız, ondan sonra farklı videolar gelir, farklı konular gelir. Bunları bilinçaltı sürekli orada kaydetmeye devam eder. Ee, gece yine arkadaşımız istemsizce kötü, bazı şeylerde istemsizce kötü düşünceler geliyor diye söylemiş. Şimdi bilinçaltımızda bir sorun varsa biz de o sorunla karşılaşırsak muhtemelen o duygular canlanır. Duygular canlandığında da insanlar e, biz yalnız olduğumuz zaman dışarıya kimseye konuşamadığımız için içsel konuşmaya başlarız. Zihnimizde bir şeyler konuşmaya başlarız. Zihnimizde görüntüler gelir ve onları da kendimizi rahatlatabilmemiz için kendi kendimize konuşmaya başlarız. Bazı görüntüler hoşumuza gitmez. Bu görüntü neden aklıma geldi diye sıkılırsın. O görüntüyü kafadan atmaya çalışırsın. Farklı bir görüntü gelir. Onu da atmaya çalışırsın. Farklı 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 sürekli böyle farklı görüntüler kafanda canlanmaya başlayabilir. Bu şeye benzer, arı kovanına elini sokmaya benzer. Ondan sonra arılar sana saldırmaya başladığında el kol hareketleri yapıp daha da onları başından def etmeye çalıştığında arılar nasıl daha çok sana saldırdığı gibi düşünceler de böyledir. Düşünceyi yok etmeye çalıştığında daha fazla düşünce gelmeye başlar. Düşünceyi yok etmeye çalışmayacağız. Düşünce geldiğinde bu düşünce bana ne diyor? Neden geliyor? Nasıl bir duygu yaşatıyor deyip de onu kabullenmek gerekiyor. O ki bu düşünceyi neden geldiğini fark edip o algımızı değiştirdikten sonra bu düşünceler artık gelmeyecektir Allah'ın izniyle.
<clears throat> Bir arkadaşımız da uzun uzun yazmış ama en önemli yeri şu. Ben tek başıma olsam, yani kimse olmasaydı bugüne kadar bu sıkıntıyı aşmıştım büyük ihtimal diye yazmış. Ee, yani sorunu başka insanlar tarafından gözlemleneceğim. Benim bu sıkıntımı fark edecekler. Ondan sonra ben rezil olacağım korkusu. Hepsinin üstünde geliyor. İşte bu, bu da çok basit, normal, her korku gibi bu da sadece bir korku. Yani rezil olacağım korkusu. Başka insanların gözünde küçük düşeceğim korkusu. Bunu hikaye yöntemiyle yaş- aşmanız çok mümkün. Ben birkaç defa çalışma yapmıştım bu konuda. Hani e, hikaye yöntemini mutlaka araştırın. Benim YouTube sayfamda var. Gözlerimizi kapatıp nefes egzersizi yaptıktan sonra gerçekten öyle bir ortamda olduğunuzu hayal ederek, öyle bir ortamda acaba neler olacak? Rezil olsam nasıl bir şey? Bir dene, deneyin kendiniz. Hani ehliyeti olmayan bir sürücüye böyle e, boş bir alanda al arabayı sür, dene bakalım. İstop nasıl ediyor? Frenden ayağını, ayağını frene hızlı basarsan ne olur? Debriyajdan ayağını hızlı çekersen ne olur? Bunları test ettirip de bunları bir yaşamasını istersiniz ya. Yani ben bilmeyen insanlara genelde bunları tavsiye ediyorum. İlk başta bir korkularınla yüzleş. İstop edince ne olacak? Hızlı debriyajdan ayağını çekince araba nasıl istop edecek? Bunları bir korkularına yüzleş. Yani bunları yapmamaya çalışmaktansa bunları bir kere tecrübe edip kendi kendine, kendi algınla tecrübe etmek çok mühimdir. Çünkü başka insanların gözünde bu gibi şeyler çok anormal şeydir ve çok e, mutsuz eden şeylerdir. Ama sen de bunu hiç yaşamadığın halde o insanların mutsuzluğunu üzerinde taşırsın. Ya hiç zaman istop etmemem gerekiyor, bunu yapmamam gerekiyor, hayatta şu hatayı yapmamam gerekiyor diye yaşamaya devam edersin. Halbuki belki sen yaşadığında sana farklı bir bakış açısı sunacak. Sen farklı bir şey algılayacaksın ve bu kadar korkmayacaksın. O yüzden hani insanlar ortamında yemek yediğin zaman, rezil olduğun zaman acaba neyle karşılaşacaksın? Hepsi sana gülecek mi? Hepsi sana güldüğünde acaba sen şöyle mi düşüneceksin? Ya gülerseniz gülün, bana ne? Ben şu an bunu yaşıyorum ve bu durumdan kurtulacağım inşallah. Siz, siz de yaşasanız ben size gülmezdim. Ama siz demek ki çok anlayışlı değilsiniz mi diyeceksiniz. Yoksa bazı insanlar size orada kalkacaklar, hiç sıkıntı yok. Ben seni anlıyorum, bunu duymuştum, ben de yaşamıştım, senin yaşadığını biliyorum. Biz senin yanındayız, bu durumu atlatacaksın, geçecek. Bu herkesin başına gelebilecek bir konu mu diyecek acaba? Yoksa hepsi başlayacak kahkaha atıp da orada aa sen ne yapıyorsun, ne biçim bir insansın, böyle bir şey olur mu ya, bebekler de yiyor sen de ye gibi mi, bunları mı diyecek? Ama sen bunu nasıl algılayacaksın? Kendinize bunu bir tecrübemiş gibi görün. Hani gidin bu durumu yaşayın diyeceğim ama kabullenememek diye bir sıkıntı var işte. Kabullenemiyoruz. Ama hikaye yöntemiyle gözlerimizi kapatarak bunu canlandırarak bu bütün senaryoları bir yaşayabiliriz. Bunu neden anlatıyorum? Bakın arkadaşlar.
Biraz önce bilinçaltına az bir şey girdik. Bilinçaltı gerçek mi yoksa hayal mi ediyorsun? Bunun arasındaki farkı anlayamaz. O yüzden zaten korkularımız bize, korkularımız bize çok real duygular yaşatır. Yani gözümüzü kapattık. Gözümüzün önüne ama şimdi böyle hani yarım düşüncemiz, yarı odak noktamız dışarıda olup az bir şey gözümü kapattım hayal etmek de olmaz. Gerçekten rahatlayıp bir şekilde böyle tamamen dışarıya olan bağlılığı biraz böyle en aza indirgedikten sonra gözünün önünde hayal ettiğiniz zaman, yani hipnoz halindeyken, o rahatlık halindeyken gözünüzün önüne bir korktuğunuz bir şey düşünün. Bir köpek düşünün, yırtıcı bir hayvan düşünün. O hayvanı hayal ettiğiniz zaman bilinçaltı sanki gerçekten şu an oturma odasında, mutfakta neredeyseniz orada bu hayvan var ve benim karşımda diye algılar. Yani şunu algılayamaz. Ben şu an bunu hayal ediyorum. Ee, gerçekten bu burada yok. Onu mantıklı tarafımız bilir. Zihnimiz bilir. O yüzden biz bu hipnoz haline geçebilmemiz için zihnimizi sakinleştirmemiz gerekiyor. Zihnimizdeki bağlantıyı en aza indirgeyip tamamen de kopartabilirsiniz hipnoz halindeyken. Tamamen bilinçaltı devreye girer. Yani mantıklı düşünce ortadan çıktıktan sonra bilinçaltı ile baş başa kaldığınızda hayal ettiğiniz zaman bilinçaltı o gerçekten buradaymış zanneder. Siz de bunu kendinize kullanabilirsiniz. Bunu bir avantaj olarak kullanabilirsiniz. Ve hayal ederek istediğiniz o korktuğunuz, hani başınıza gelmesini istemediğiniz, korktuğunuz hadiseye kendinizi o hadisedeymiş gibi hayal ederek o hadise üzerine çalışabilirsiniz. Bunu her hadise için çalışabilirsiniz. Bu çok güzel bir yöntemdir. Yani çok güzel bir bilgidir. Ben bu bilgiyi ilk duyduğumda çok hayret içerisinde kalmıştım. Yani şu bile var. Uzun zamandır tatile gidemiyorsun, oraya gidemiyorsun, buraya gidemiyorsun. Bunu bile bilinçaltına sen hayal ederek sanki orada tatildeymişsin gibi bedavadan kendine tatil yaptırabilirsin. Tamam, vücudundaki D vitamini, hani tatilin size verdiği başka faydaları sağlayamazsın ama o mutluluğu, o huzuru sanki oradaymış gibi deniz kenarında oturuyorsun, soğuk içecek yudumluyorsun, denizin kokusunu alabilirsin. Yani her şeyi hissettirebilirsin bilinçaltına. Çünkü bilinçaltı hayal mi ediyorsun yoksa gerçekten mi oradasın? Bunun arasındaki farkı anlayamayacaktır. O yüzden siz de o duyguları yaşayacaksınızdır. Daha fazla büyütmek, uzatmak istemiyorum videoyu. İnşallah bilgilendirici bir video olmuştur. Videolarımızı beğenip altına yorum yapmaya böyle bu şekilde devam edin. Ben de inşallah böyle fırsat buldukça videolara, sorulara inşallah videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.